Arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars kutu açılım videosuyla daha karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ta dükkan ücretsiz bir büyük kutu var. Ve benim biriktirmiş olduğum yıldız güçleriyle de bir mega kutu alacağız buradan bin beş yüz yıldız gücüne. Hemen vakit kaybetmeden ilk kutumuzu açalım. Büyük kutu ücretsiz. Brawl yeni yılında veriyor onları.
Hayır abi ya.
Jort. Hadi mega kutuyu sen aç.
Ben.
Senden bir karakter bekliyorum.
Oranlara bakalım önce bir. O, dur. Ne sonra çok düşük abi ya. Destans çıkabilirse çıkabilir hadi.
Hadi inşallah bir karakter gelsin.
Hadi be.
Çöp.
Yaz gücü verseydi ama. Değil mi abi?
Blue verdi biraz. Evet, diğer hesaba geçtik. Buradan da bir büyük kutumuz var.
Haydi bakalım.
Yine bir çöp kutu.
Yok da aslında benim.
Hemen diğer hesap. Evet, diğer hesabıma geçtik. Hadi Yusuf, onu da sen aç.
Haydi bismillah dedim. Vurdum. Çıkmadı ya abi.
Yine bir çöp. Ya karakter çıkaramıyoruz ücretsizlerden ya. Evet, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bir çöp çıkaramadık. Hiçbir şey çıkmadı kutulardan. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.